Şimdi döviz birimlerinde, bakın emtia veya diğer araçlar demiyorum. Döviz birimlerinde hacimler neydi? Standart olarak bir lotun 100.000 birimi ifade ettiğini bir kere tekrar bir hatırlayalım. Biz bir lot dediğimizde herhangi bir döviz çiftinde mutlak surette 100.000 birim olduğunu bilmemiz lazım onun. Biliyorsunuz onun bir altında, yani onda biri değerinde bir mini lot olarak tabir edilen birim ise 10.000 birim olarak geçerdi. Ve onun da altında bir mikro lot ki bir mini lotun onda biridir o da 1000 birim olduğunu bilelim. Bunlar bir kere döviz çiftlerinin standartları. Bir mini lot, lotun onda biri, bir mikro lot, lotun %1'i büyüklüğündeki büyüklüğü ifade eden değerlerdir.